Bugün sizlerle birlikte PKX'nin spoilerını gösteriyorum. Bu böyle bir erkek kıyafeti. Bu bir deniz kızı kuyruğu. Bu da bir deniz anası yanımızda gezecek. Bu da böyle bir kostüm. Bu renkli bulut. Ben bunları görünce çok şaşırdım. Çünkü mavi bulut vardı, bu vardı, renkli bulutlar var. Tekne, araba teknesi. Şöyle iyice yakından göstereyim. Şöyle deniz kralı elbisesi. Şöyle hayvan yatağı çok güzel. Şöyle arkadaşlar bakın botoların renklisi var. Duvar kağıdında arkadaşlar. Yani çok güzel bir detay. Ve deniz yatağı, deniz anaları ve deniz koltuğu ve ev eşyaları ve deniz krallığının evi. Bence içi botolarla dolu. Çok güzel. Her şey çok güzel. Ve artık PKX'de de balık tutabileceğiz. Bence çok iyi. Bence balıklar gelince şu balık şeyine basacağız. Şu balık şeyine basacağız. Ve balıkımızı tutup güzel bir yemek yiyebileceğiz. Kapatayım. Arkadaşlar o benim kitabımdı. Onu saymayın. Ve bitti.